Cumartesi akşamından itibaren bütün Umre'den gelen vatandaşlarımızı termal kameradan zaten geçmiş oluyorlar. Hepsini teker teker sağlık muayenesinden geçirdik. yirmi sekiz Şubat'tan beri gelen sağlık muayenesinden, kontrolünden geçen on üç bin sekiz yüz otuz dört vatandaşımız oldu. Bu on üç bin sekiz yüz otuz dört vatandaşımızın içinde ise toplam mevsimsel grip bulunan vatandaşımızın sayısı da dokuz kişiyi geçmedi. Biz Umre'den gelen vatandaşlarımıza pazar gününden itibaren buradan giden uçakla dört kişiden oluşan bir sağlık personeli ekibini de buradan göndererek Umre'den gelen vatandaşları uçakta bütün muayenelerini ve takiplerini, hastalık bulgusu olanlara nasıl davranılması gerektiğinin de algoritması yapıldı. Dolayısıyla böyle bir hizmeti de başladık. Yani biz Umre'den gelen vatandaşımızı uçakta doktor içinde olan bir sağlık personeliyle getirmiş oluyoruz pazar günden itibaren.